Milli Piyango'dan çok hızlı oyun, hızlı onla havalara uçun. 5 dakikada değişir bütün işler. Girdik online'a, yaptık kuponu, anında sonuç, anladın onu. 5 dakikada değişir bütün işler.
Hızlı 10, bayilerden sonra şimdi Milli Piyango Online'da. Üstelik yeni üyelere özel 200 lira bonus hediye.
5 dakikada değişir bütün işler.
Milli Piyango'nun yeni oyunu Hızlı 10'da seçtiğin sayı adedine göre oranlar artıyor, ikramiyeler katlanıyor. Büyük ikramiye 25 milyon liraya çıkıyor.
5 dakikada değişir bütün işler.
Osimhen'i de mi sağlayacak bir oyuncu?
Ya sallamasa bile böyle bir aa bunu nasıl aldı Fenerbahçe dedirtir.
Murat Aşık hoş geldin.
Merhaba.
Üstündeki forma güzelmiş.
Teşekkür ederim.
91-92 mi dedin?
Mazi her zaman güzeldir.
Artık Fenerbahçe mazilerle yaşıyor zaten.
Ya, mazisini unutan geleceğe bakamaz. 91-92 ya da 92-93 artık hatırlamıyorum. Çok eski zaman ama güzel saklamışım. Ürün de kaliteli, yine Adidas. O kadar yıldır. Vallahi hiçbir yerinde bir şey yok.
Sarısı muazzam yalnız.
Bu üç takımdı. Sarı, beyaz, lacivert. Lacivertte sarı bant, beyazda lacivert bant. Sarı yine böyle lacivert bant.
Sarıyı özellikle çok beğendim. Feyenoord maçı, ilk maçını, ilk resmi maçını Fenerbahçe oynadı. Soru şu: birinci maç itibariyle, resmi maç itibariyle bu sezona başlarken sorun transfer mi, hoca mı, yönetimin kararları mı?
Sorun hocanın değişmeyen mantığı. Hepsi aslında senin saydığın 3 maddeyi de yazabiliriz ama en büyük sorun işte geçen özellikle bu Sayın Başkan'la Londra'daki görüşmede ben Türkiye Ligi'ni artık çözdüm. Ne oynatmam gerektiğini biliyorum. Ben zaten hep ikinci yıllarımda başarılı olurum. Tabii biz bunların hepsine saygımız var ve hep ikinci yıllarında başarısında da okeyiz. Maalesef biz oyunda yani mantığında oyunun yani Fenerbahçe golü attı mesela 1-1 oldu hemen çekildi yine. Halbuki devam etse, önde kalsa en azından belki o golü yemeyecekti. Yani geçen sene de aynı şeyden şikayet ettik. Demek ki mantalite aynı. Ha bu oyun ense karartılacak bir durum yok. Çünkü Fenerbahçe transferler yapacak. Burada tabii hoca da şunu diyecektir. Kardeşim ben değişecektim ama ya gelmedi transferlerim. Benim değiştirmek için istediğim hızlı kanat gelmedi. İşte orta saham gelmedi. Bir eski stoperim geldi. Duran geldi, hazır değil. Geç geldi, kampa geç katıldı. Sol bek geldi bir tane de deyip işin içinden sıyrılabilir ama
Sen de Mourinho'sun, eldeki malzemeyle de başka bir şey göster.
ben de diyorum ki sen bana mantaliteni göster. Farklı bir oyun oynat bu takıma. Biz dedim ki ya Mourinho evet aynı malzeme ama bak farklı bir oyun oynuyor. Mourinho değişmiş. Mourinho artık skoru bulduğu zaman bekleyen değil, skoru arttırmaya giden. Ve geçen sene Fenerbahçe biz niye kaybetti? Özellikle puan kaybetme. Fenerbahçe maçları kapatamıyor diyorduk. Yani öne geçiyor, tutamıyor maçı.
Mourinho'yu şu an savunmak mevcut durumdan ötürü Fenerbahçe'ye zarar verir mi?
Mourinho'yu savunmuyorum zaten. Ben savunacak Mourinho'nun aksine şöyle Mourinho tek başına suçlu mu?
Savunduğun için söylemiyorum zaten.
Hayır, savunmak zarar verir tabii ki Fenerbahçe. Dün Fenerbahçe 12 kere rakip ceza sahasında topla buluşmuş. Geçen sene neyi eleştiriyorduk? Fenerbahçe rakip ceza sahasına girmiyor diyorduk. Şimdi sen bir santrfor transferi yaptın. Jhon Duran diye. Ciddi maliyetlere girdin. Yönetim olarak ülkenin bu ekonomik durumunda ciddi risk aldın. Abi sen Jhon Duran'a topu veremedikten sonra Jhon Duran sahada gezer durur. Jhon Duran dün kendi çabası bir tane aldı vurdu. Onun için Jhon Duran'a sen servis yapamıyorsun ki. Çünkü niye? Jhon Duran'a faydalanabilmek için senin önde oynaman lazım. Sürekli oralarda Ya Jhon Duran'ı oyuna alıyorsun. Jhon Duran'ı servis yapacak sahada yegane oyunculardan olan İrfan Can Kahveci'yi yanına kulübeye çekiyorsun. Yani ben onun için diyorum hoca belki değişmiştir. Duyuyorum bu arada, onu söyleyeyim. Hocanın özellikle Türk oyuncularla geçen seneye göre ikili ilişkileri daha iyiymiş. Teyitli bilgidir, Samandıra'dan alınmış. Ama oyuncularla ilişkilerin iyi olması oyun mantığını değiştirdiğini göstermedi bana en azından. Ya ben orada şuna çok üzüldüm aslında. İrfan Can oyundan çıkarken mesela eskiden geçen sene isyan ediyordu. Hani ben mi? Niye ben? Niye erken çıkıyorum? Dün İrfan Can oyundan çıkarken hiç tepki vermedi.
Alışmış.
Alışmış değil, biliyor. İlk kementi bana atacak diyor. Çünkü son hazırlık maçı, pardon sondan bir önceki hazırlık maçı Benfica maçında devreye girerken İrfan golü attı. Maç 2-1'e geldi. Normalde ne dersin? Ya herif adam morallendi, ben bununla başlayayım ikinci yarıya. Golü de attı. İlk kementi ona attı. Bu maç ikinci yarıya iyi başladı bence Fenerbahçe takımı. 45-55 arası, 45-60 arası hatta. Belki o iyi oyundaki en önemli aktör İrfan Can Kahveci tak hemen kementi yine ilk İrfan'a attı. Yani artık İrfan da şeye geçmiş. Ya tamam zaten ne yapsam ağzımla kuşla tutsam olmayacak. Tamam çıkartıyor, ne yapayım. Bence bir takım için en büyük sorunlardan ya da ileride olabilecek sorunların en büyüğü budur. Oyuncuların belli şeyleri kabullenmiş olması.
Sen Beşiktaş maçı sonrası demiştin ki ben bu adamı yollarım. Mourinho'dan bahsediyorum.
Beşiktaş değil, Galatasaray kupa maçından sonra.
Galatasaray Kupa maçı mıydı?
Beşiktaş maçından sonra Jorge Jesus'u yollarım demiştim.
Ha, o 4-4-4-2'lik maç mıydı?
4-2'lik maç. Galatasaray kupa maçından sonra yollarım demiştim.
Ama Fenerbahçe devam ediyor. Yani Fenerbahçe açısından aslında en üzücü durum Mourinho açısından da insanların kafalarını değiştirememesi değil mi?
Mourinho çok akıllı bir adam.
Sen bugün şey diyor musun mesela? Ya biz bu adamı eleştirdik ama bugün hakikaten Mourinho gerçekten farklı şeyler yapacağını hissettirdi, gösterdi diyebiliyor musun?
Bana bunları dedirtsin, bana bunları hissettirsin diye her gece dua ediyorum.
Diyemiyorsun.
İnşallah yanılayım da Fenerbahçe'm çok başarılı olsun. Biz de o başarılarda avuçlarımız patlarcasına alkışlayıp sesimiz kısılana kadar bağıralım. Ve diyelim ki Mourinho hepimizi alt ettin, sen büyük adammışsın diyebilirim. Ama gördüğümüzde öyle bir tablo yok. Şimdi Mourinho nasıl ikna ediyor insanları biliyor musun? En basit. Diyor ki benim 26-27 tane kupam var. Dövmeyi gösteriyor. 3 tane yan yana dövme. Bunlar doğru. Zaten geçmişine saygı duymamak, mesela en azından kendi adıma kendimi inkar etmiyorum. Çünkü adamın bir geçmişi var. Ben adamın hayranıyım zaten. Ama adamın burada bir senelik performansla baktığımda Mourinho ya önem vermiyor ya da biraz artık abi futbol değişti, çağ değişti, dönüştü, farklılaştı. Belki ona ayak uyduramıyor. Ya bugün hep aynı örneği veriyorum. Geçen sene Guardiola, Pep Guardiola dedi ki benim oyunum artık bitti dedi. Benim o sürekli pas pas bitti. Yeni bir şey üretmem lazım. Üretemezsem de bırakacağım dedi. Yani uzun bir süre ara vereceğim. Yani artık iş atletizme döndü. İş artık topla daha az oynayarak daha hızlı aksiyon almaya, daha hızlı icraat yapmaya döndü dedi. Adam bak kabul etti. Ve dedi ki yapamam. Klopp ya futbol artık çok hızlı değişiyor. Sürekli dönüşüyor. Benim ara vermem lazım. Yıprandım, yoruldum dedi, bıraktı. Mourinho hala eskiden yaptıklarıyla aynı başarıları kazanmaya çalışıyorsa olmayacak. Maalesef olmayacak. Çünkü değişti. Ya Mourinho'nun ben maçtan sonraki açıklamalarına bakıyorum. Maçtan sonraki açıklamaları hakikaten Roma hocası gibi, Tottenham hocası gibi açıklamalar. Yani bu takımları küçümsemek için söylemiyorum. Hepsi çok büyük takımlar ama Roma ve Tottenham Premier Lig'de ya da İtalya Ligi'nde şampiyonluk ihtimallerini sıraladığında ilk 5'e girmezler. Ama sen Fenerbahçe dediğin zaman zaten %50-50 başlıyorsun lige. Galatasaray, Fenerbahçe. Yani sen, bu mantalitede değil Jose Mourinho.
Şunu söyledi. Basın toplantısının tamamını dikkatlice izledim. Neşeliydi. Takımı beğendiğini söyledi.
Allah neşesini bozmasın.
Ben Feyenoord statlarında hiç kazanamadım ama ikinci maçları hep kazandım. Hollandalı gazeteciler arasında böyle bir diyalog geçti ve bunun üzerine haftaya cehenneme geliyorsunuz dedim.
Robin van Persie de dedi ki ben de orayı oynadım. Zor olduğunu biliyorum ama sonuç itibariyle tur ortada gibi bir ifade kullandı.
Robin van Persie,
Mourinho'nun rahatlığı bana şunu da anlatıyor ama aynı zamanda. Haksızlık da etmek istemem. Yani tur geçeceğinden emin.
ben de eminim. Mevzumuz bu turu geçmek değil ki. Mevzumuz bir sonraki tur. Mevzumuz Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne girebilir mi? Mevzumuz Fenerbahçe lige fırtına gibi giriş yapabilir mi? Mevzumuz Fenerbahçe ligi bu sene domine edebilir mi? Şimdi diyor ki biz maçı domine ettik ikinci yarıda. Abi benim anladığım maçı domine etmek şöyle olur. Sürekli pozisyona girersin, şutlar atarsın, kaleci oradan oraya atlar, top direkten döner, bir kaos olur falan filan, sen domine edersin. Fenerbahçe'nin attığı gol dışında bir şey yok ki maçta. Tamam. He, şu domine etmekse tamam. Yani topu al, ver Amrabat'a, stopere. Stoperden alsın Amrabat yana, yandan alsın geriye, geriden alsın öne. Yani topun sürekli sende olması maçı domine etmekse ben orada Sayın Jose Mourinho ile aynı fikirde değilim. Bana göre domine etmek Fenerbahçe'nin mesela geçen sene yine Mourinho'nun başında olduğu oynadığı Lille maçının ikinci yarısıdır. Hatırla Kadıköy'de Fenerbahçe domine etti. Lille çıkamadı, nefes alamadı Lille bir ara. Trabzon maçının, Kadıköy'deki Trabzon maçının geriye düştükten sonraki maçın domine edilmesidir. Göztepe maçının maçın ikinci yarısı başlarken Saint-Maximin oyuna sokup 13 dakikada 3 gol mü atmıştık? Öyle bir şey.
Doğru.
Domine etmek budur.
İşi bitirmek yani.
Domine etmek budur. İşi bitirmek, fişi çekmek.
İşi bitirmek yani.
Ya işi bitiremeyebilirsin. Sen pozisyonlara girersin, kurtarırsın. Senin dün oynadığın takım geri dörtlüsü komple yenilenmiş. Hatta bir tane oyuncusu daha bir gün önce gelmiş. Stoperi, maçı bence en iyisi bu arada. Ahmet Ozic mi ne? Kalecisi de yedek kaleci. Sen böyle bir şey yakalamışsın. Birbirini tanımayan bir geri dörtlü ve yedek kaleci. Ya senin gol dışında bir tane de Archie Brown'un karşı karşıya kaçırdığı dışında pozisyon yok maçta.
Dikkat çeken bir detay var.
Ya gol de. Ya Amrabat Allah'ına sığındı burada. Mükemmel bir gol.
Müthiş.
Mükemmel bir gol. Ama senin hazırlayıp falan ürettiğin bir gol değil.
Karambolde dönen topu kontrol ve muazzam vuruş.
Evet abi, müthiş vurdu. Ayağına sağlık. Vallahi hakikaten imanına geldi. Ya Allah dedi, vurdu, gol oldu.
Ara sıra yapıyor böyle şeyler.
Çok iyi vurdu. Belki de dün akşam Avrupa'daki en güzel gol olabilir.
Çok da estetikti.
Çaresiz bıraktı yani.
Katılıyorum. Hacı Musa'dan bahsetmek istiyorum. Basın toplantısını izlerken dikkatimi çekti. Robin van Persie dedi ki sordum dedi sen daha önce kafa golü attın mı diye. Oyuncu da demiş ki yok ilk defa kafa golü attım. Kariyerine baktım. Profesyonel kariyerinde, kulüp kariyerinde 124 tane, dünkü maçı da sayarsak bu arada 125 tane resmi maça çıkmış ve ilk kafa golü.
Ya olabilir. Orada golü Fenerbahçe niye yediğine bak. Deminden beri onu anlatıyorum. Fenerbahçe eğer gol attın 1-1 yaptın mı? Sen oyunu zaten rakip. Bak şimdi rakip genç. Rakip kalite olarak senden eksik. Rakibin kadrosu çok fazla değişime uğramış. O değişime uğrayan takımların sakatları var. Ve bütün oyuncu değişikliklerini yapmış. Van Persie daha da kaliteyi düşürmüş. Düşün yani geçen sene TFF 1. Lig'de oynayan oyuncu oynuyor. Kurtarıcı diye giriyor. Sen ne yapman lazım? 1-1 yakaladın mı? Rüzgar arkana aldın. Tribün bağırıyor Fenerbahçe diye. Yüklensene sen, oyunu önde kal. Ya hiçbir şey yapmasan önde tut topu. Rakip gelmesin. Sen yine çekildin. Gel bakalım babacım dedin. Adam da bir top attı. Maalesef Archie Brown'un hem Benfica hazırlık maçını hatırlıyorum hem Fenerbahçe'nin verdiği çoğu pozisyon Archie Brown'un hatalarından geliyor. Ha bu Archie Brown'un ama yapılan analizlerinde bunu zaten bütün scoutlar, futbolcu yorumcuları anlattı. Savunmasında sıkıntıları olan bir oyuncu. Orada Oosterwolde herhalde bir 90 falan.
Vardır.
Archie Brown da öyle bir şey. Bir 85'in üstüdür. Abi geldi aradan minnacık bir adam. Doğru yere koşuyu yaptı. Vurdu kafayı, golü attı.
Böyle ortada kenardan çizgiden sert şekilde gelmiyor. Enteresan bir toptu yani.
Yok yok. Abi tamam, sen çekilmiş olmasan sahana gelmeyecek öyle bir top zaten sana. Yani adam kafayla atmış, ayakla atmış. Bu arada bence o takımın da en iyi oyuncusu gol atan. Yani dünkü maçta en azından.
Şunu da diyebilirler ya hoca ne yapsın? İlla geride kalın mı dedi.
Evet.
<laughs>
Abi geçen seneden beri demiyor mu? Mantalitesi bu. Skoru aldığımız her maç dikkat edelim. Fenerbahçe geçen sene taraftar neye isyan etti? Kazandığımız maçtan sonra bile. Bulduk skor artacağını, biz kendi sahamızda top yapmaya başlıyoruz. Geçiş kovalıyoruz. O değil ki. Ya bak bir daha söylüyorum. Bazen en iyi savunma derler ya, en iyi savunma hani hücumda kalmak. Kal abi orada sen. Al topu orada çevir. Yani ve potansiyelim var. Bak bir daha söylüyorum. Dün ben baktım ilk 11'ler özelinde Fenerbahçe'nin ilk 11'inin değeri Feyenoord'un 2 katı. Peki maçın ilk 45 dakikası öyle bir oyun var mı sahada?
Yok.
Mourinho güzel bulmuş yeri. İkinci yarı çok yedik. İlk yarı niye iyi değildin? Elini ayağını mı tuttular ilk yarı iyi olmaman için? Yani hep bir bahane var. Ve yine dikkat et. Yine geçen sene hiç yapmadı gibi yine yapmadı. Yine kendisine hiç eleştiri yok. Mesela niye üçlü oynattın? Yani sen geçen sene çok eleştirildin üçlü oynattığın için. Niye bir daha üçlü oynadın? De diyecek ki eksiklerim var. Peki. O zaman da senin demin ilk sorduğun soruya gelelim. O zaman yönetimde transferleri yetiştirmesi gerekirdi. En azından o hızlı kanatı. Belki Mourinho'nun geçen seneden beri istediği. Zaten demişti ya. Yani ben bilseydim Maximin'e farklı bir kanat profili alırdım. Yani benim oram eksik diyordu. Orayı alamadık. Ha futbolcu transferi çok mu kolay? Hayır. Bak geçen yılın şampiyonu bile bir tane transfer. İki tane yaptı pardon.
İyi de o zaman burada da şöyle bir hata yok mu Murat Aşık? Geçen sene sorunun ne olduğunu biliyorsun. Şimdi ana sorunlarından bir tanesi hızlı kanat sayar ve sen hala bugün bu oyuncuyu getirmiyorsan o zaman senin transferdeki kararlılığın ve ısrarcılığın da tartışılmaz mı?
Şimdi şurada yiğidi öldürüp hakkını verelim. Bir de bak Türkiye'ye artık yabancı oyuncu özellikle Avrupa kıtasından getirmek çok kolay değil. Yani prime oyuncudan bahsediyorum. Yani gelip burada yıldız oyuncudan bahsediyorum. Prime değil, yıldız oyuncudan bahsediyorum. Çünkü niye adam şöyle bakıyor Türkiye Ligi'ne artık. Suudi Arabistan önce son çıkış. Yani daha dur Arabistan'a bir iki senem daha var. Oraya gitmeden bir de Türkiye yapayım. Güzel para alayım. Net vergi mergi işi de kolay burada. Güzel İstanbul'da yaşayayım falan diye getiriyorsun. Ama gelmiyor. Genelde nereden getiriyorsun? Güney Amerika'dan ya da Afrika'dan getiriyorsun oyuncuları ağırlıklı. Yani Avrupa'dan oyuncu getirmek de zor. Fenerbahçe'de burada zaten bunu bence bunların neticesinde Kerem Aktürkoğlu ismini buldu. Orada da acayip yanlış yürütülen bir transfer süreci. Ya bütün kozlarını açık oynayarak biz sana mahkumuz, biz Kerem almadan dönemeyiz, yanarız diye gidersen, şimdi ben de o masanın karşısında otursam ya ben güçlüyüm. Ya pazarlıkta bütün gücü verdin sen Benfica'ya. Ha bence bugün yarın bitecek o transfer. Çünkü Fenerbahçe her istediklerini veriyor şu anda. Yüksek maliyete gidiyor iş. Ama keşke bu maça Kerem Aktürkoğlu olsaydı. Daha farklı şeyler olabilirdi bu maçta. Ha ama şunu da söyleyeyim. Bu mantaliteyle Kerem Aktürkoğlu'ndan da o çift taneleri beklemek çok kolay değil. Çok kolay olmayacaktır.
Bir taraftan şimdi hoca diyor ki yani savunmada alternatifimiz bol ama hücumda bunlar yok. Şimdi buradan şunu anlıyorum. Geldiğinde Fenerbahçe'de artık sorunlar çözülecek. Sen öyle bir havayı hissediyor musun? Kerem Fenerbahçe'deki iyi oyuncu, iyi transfer bence gelirse ama sorunu çözecek adam mı?
Hayır. Fenerbahçe'nin bir de tamam. Fenerbahçe'nin şu anda sorunu bir transferle çözülmez, onu söyleyeyim o zaman. Fenerbahçe'nin bayağı bir transfere ihtiyacı var.
Sayar mısın?
İki kanada da ihtiyacı var. Yani hem sağ hem sol. Hadi biri Kerem olacak diyorsun. Bence bir kanada daha ihtiyacı var. Bence kesin bir orta sahaya ihtiyacı var.
Amrabat'ın yerine mi?
Amrabat'ın yerine. Bana soruyorsan bir tane de Fred'in önüne de var. Yani Szymański'nin yerine de var. En azından yerine demeyeyim. Rekabet edebileceği bir oyuncuya ihtiyacı var. Bir de kaleciye ihtiyacı var. Şimdi diyecekler ki kaleci ne yapsın? İki golde de hatası yok. Peki. Zaten büyük takım kalecisinden ne bekliyorsun? Bazen o yenecek golü yemeyecek. Biz Niye bazı maçlarda ya niye Rüştü bu takımda efsane oldu? Niye Volkan oldu? Niye zamanda Engin oldu? Niye Schumacher oldu? Niye Galatasaray bugün Muslera'nın yerine bir türlü bir tane kaleci koyamıyor? Yok mu kaleci dünyada? Var. Ama adam öyle yerlerde öyle toplar kurtarıyordu ki bu saydığım isimler hiçbir zaman yerleri dolmadı. İrfan Can iyi niyetli. Bence iyi bir yedek kaleci olur Fenerbahçe'ye. Ya benim şöyle düşünsene, Fenerbahçe Allah izin verdi, Feyenoord'u geçti. Üstüne Benfica'ya geçti. Şampiyonlar Ligi'ne girdi. İrfan Can'la Eğribayat'la oynayabilir misin Şampiyonlar Ligi maçta?
Haftaya Livakovic mi başlar, İrfan mı?
İrfan Can başlar. Livakovic çok Fenerbahçe'nin planında artık. Bak Tarık Çetin başlar, Livakovic başlamaz.
Bence o kadar da iddialı olma abi. Mourinho bu.
Hadi bak. Bakarız haftaya.
Mourinho bu çünkü.
Haftaya kadar kalırsa Livakovic bakarız.
Ha, gidebilir diyorsun bu arada.
Gidebilir. Çünkü neden gidebilir?
Olabilir.
Burada Livakovic haklı. Dünya Kupası var. Livakovic'in oynaması lazım. O forma onu beklemiyordu, hazır oldu. Livakovic oynayacak ki formda gidecek Dünya Kupası'na. Yani Livakovic'in talebidir şu anda. Beni bırakın artık ama seni bırakıyoruz da alan yok. Vallahi hatta yabancı değil bizim izleyicilerimiz. Antalya Spor kaleci arıyor. Dedim ki Antalya Spor siz Livakovic alın. Bak çok iyi kaleci var burada hazır. Emre Hoca dedim bir arasın başkanı rica etsin. Maaşını bir bölümünü Fenerbahçe ödesin. Hem de Türkiye Ligi'nde kalır. Oynar da. Güzel şehir falan.
Peki hızlı hızlı gitmek istiyorum. Mert Hakan'ın kaptanlığı meselesi.
Birebir bilgidir. Doğru bilgidir. Teyide muhtaç değildir, teyitlidir. Kaptan olmasını isteyen kişi Jose Mourinho. Çünkü bakıyor bu arada geçen sene Fenerbahçe'nin kaptanlarını sayıyorum. Dzeko, Tadic, Mert Hakan, İrfan. Sıralama böyle. Dzeko gitti, Tadic gitti. Zaten otomatikman kimin kaptan olması gerekiyor?
Mert Hakan.
Mert Hakan'ın. Hocaya Mert Hakan gerek yok diyor. Ben alınmam, bozulmam. Ben yine 3. kaptan, 4. kaptan neyse. Hatta hiç pazubantsız. Ben yine kaptanlık görevlerinin hepsini yaparım. Hayır diyor. Ben senin hak ettiğini düşünüyorum. Diğer 3 kaptana soruluyor. İrfan, Skriniar, Fred. Onlar da evet doğru karar diyorlar ve Mert Hakan kaptan oluyor. Şimdi iki tip kaptan var futbolda. Bir, evet sahada olan, sürekli sorumluluk alan, yükü çeken. Evet genelde zaten ekseriyetle böyle oluyor ama mesela Beşiktaş, Fenerbahçe'nin rakiplerinden biri demek. Kim kaptanı Beşiktaş'ın birinci kaptanı? Necip Uysal. Necip oynuyor mu?
Oynamıyor.
Oynamıyor. Ha bir de şu var. Fenerbahçe kadrosundaki en eski oyuncu kim? Bazen kaptan en eski oyuncudur ya.
Mert Hakan mı?
Mert Hakan. Zaten bu Mert Hakan'a tepki gösterenler şöyle düşünüyorsunuz. Zaten sahada olmayacağı için hiçbir zaman siz onu kaptan, yani şu anda görmüyorsunuz işte. Ben daha farklı bir şeye dikkat çekeyim sende. Fenerbahçe'nin kaptanları geçen bir kaptan sıralaması düştü değil mi? Mert Hakan, İrfan, Fred, Skriniar. Dün Mert Hakan dışındakilerin hepsi sahadaydı ama Pazubant Skriniar'ın kolundaydı. Ne İrfan'da ne Fred'deydi. Ya bence bu arada ben geçen seneden beri sen biliyorsun yayınlarda hep söylüyorum. Bana göre Fenerbahçe'nin kaptanı Skriniar olmalı diyordum.
Katılıyorum.
Bence de o oldu zaten.
Kerem Aktürkoğlu meselesi az önce çok kısa bir girizgah yaptın. Bütün bu tartışmalardan bağımsız. Bir de şöyle bir durum var ya, biraz oraya değinmeni isteyeceğim. Hakan Çalhanoğlu'nda da bu oldu. Uğurcan Çakır meselesinde de bu oldu. Şimdi Kerem konusunda da bu oldu. Söz konusu Fenerbahçe olunca acayip bir gündem oluyor.
Söz konusu
Yapma, etme, gitme.
Fenerbahçe olunca gündemi kimler yapıyor? Galatasaraylılar yapıyor. Şimdi herhalde bunu inkar etmeyecekler. Yani bu işte camiasız kalırsın falan kimler söylüyor? Fenerbahçeliler söylemiyor değil mi? Galatasaraylılar söylüyor. Tolunay, Kafkas söylüyor, öteki söylüyor, Berik söylüyor. Galatasaray'ın son 3 yıldır şampiyon olan takımın hocası camiasız mı kaldı?
Kalmadı.
Beşiktaş'ta oynadı.
Doğru.
Demek ki kalmamış. Sergen Yalçın bugün camiasız mı? Yok.
Hatta Okan Buruk'la ilgili şunu da söyleyeyim. Bir Akhisar maçı ben hatırlarım.
Dedi ki maçtan sonra ya burada maç kazanamazsınız falan dedi.
Ben burada dile getirmeyeceğim. Okan Buruk Beşiktaş dönerken Galatasaray tribünlerinin açtığı pankart var. Çok bugün o camiasız kalırsın diyenler bir Google'a yazsınlar, görürsen ne yazmış Galatasaray tribünleri Okan Buruk için. Sonuç camiasız mı? Hem Galatasaray'ın genel kurulu üyesi hem Galatasaray'ın teknik direktörü ve gayet de camialı. Dediğin gibi her ne hikmetse sadece Fenerbahçe bu oyunculara girdiğinde camiasız kalıyor oyuncular ama Beşiktaş'ta da Galatasaray'da camialı oluyorlar. Geçelim abi o işleri. Kerem Aktürkoğlu'nu bu kadar istiyorduysanız satmasaydınız ya da hala bu kadar istiyorsanız buyurun alın. Siz de verin parayı alın ya da susun. Kerem Aktürkoğlu daha kaç, 25 yaşında mı? Gelir 10 sene Fenerbahçe'de top oynar.
En fazla 26.
Ya belki de Kerem Aktürkoğlu ben Fenerbahçeli Kerem olmak istiyorum diyor. Benim camiam Fenerbahçe diyor. Benim çocukluğumda, gençliğimde gönül verdim. Evet bir ara gönlümün kırıldığı, Galatasaraylı olduğumu iddia ettiğim zamanlar oldu. Ama ben özüme döndüm. Gittim Portekiz'de bir sene inzivaya geçtim. Düşündüm ben Fenerbahçeli Kerem olarak hayatımı yaşamak istiyorum, sürdürmek istiyorum dedi. Bu olamaz mı? Yani niye saygı duymuyoruz? Lafı ilk ortaya atan Tolunay Kafkas. Herkes hala Trabzonsporlu olarak adlandırıyor. Galatasaray'da oynadı. Kimse Galatasaraylı Tolunay demiyor. Camiasız Tolunay da demiyor. Ya bu işlerden çıkalım abi. Konu Fenerbahçe olduğunda müthiş bir ittifak oluyor karşısında. Herkes aynı fikirde buluşuyor bir anda. Hiç katılmıyorum o camiası falan işlerine. Kerem bir daha söyleyeyim gelir. Burada Kerem'in camiası kalmasına ne sebep olur biliyor musun? Gelir eğer Fenerbahçe'de o formayı layığıyla terletemezse, o formayı başının üstüne taşımazsa o zaman camiası kalır. Çünkü derler ki çünkü
İyi de Fenerbahçe mesela buralarda bence daha sahiplenen bir kulüp. Yani şu anda Mert Hakan Yandaş ayrıldığında Fenerbahçe'den Fenerbahçeli Mert Hakan Yandaş olarak kalacak mıdır?
kalacaktır.
Bu formayı aman aman terletti mi? Terletmedi. Yani Fenerbahçe kendini tercih edenleri, Fenerbahçe kendisini tercih edenleri bu zıtlıkları daha çok seviyor ve sayıyor.
En azından aldığı zaman terletti. Sana formayı terletmenin dışında değil mi? Başının üstüne o formayı taşıdı mı? O forma için her şey yaptı mı? Sadece her şey sahada olmuyor ki. Bunun dışı var, sağ dışı mücadelesi var. Yani buraya kendini adamak var. Buraya kendini adarsan. Bak Elvir Boliç. Elvir Boliç, seninle yayından önce konuştuk. Elvir Boliç ilk Galatasaray'a geldi. Sırbistan'ın o zaman yeni ayrılmıştı.
Yugoslavya yeni bölünmüştü.
Yugoslavya yeni dağılmıştı. Sırbistan'da kalması için baskı yapılan bir Bosna kökenli oyuncuydu. Kızıl Yıldız'ın Wonderkid'iydi o zamanki mahalle. Galatasaray'a geldi. Bugün herkes Elvir Boliç'i Fenerbahçeli Boliç diye biliyor. Çünkü Fenerbahçe'de yani orada da oynadı, orada da oynadı, buraya mal oldu. Tanju Çolak ikisi oynadı. Galatasaraylı Tanju. Değişmez. Ha camiasız kalanlar kimlerdir biliyor musun? Gidip yeni gittiği takımda işini layığıyla yapmayanlardır. Hasan Vezir'dir camiasız. Haim Revivo'dur camiasız. Tamam mı? Elvir Baliç bile camiasız değildir. Galatasaray'a gitmiştir ama Fenerbahçeli Elvir Baliç. Bugün Fenerbahçe yorumcusu olarak hayatını devam ettiriyor. Abi kimse camiasız falan kalmaz. Oraları geçelim. Önemli olan burada kendini ne kadar vakfedeceksin, ne kadar adayacaksın. Bugün Feyyaz Uçar. Fenerbahçeli Feyyaz mı, Beşiktaşlı Feyyaz mı, camiasız mı?
Beşiktaş'ta.
Bak Beşiktaş'ta yöneticiydi adam ya. Demek ki camiasız kalınmıyor. Bak her yerden örnek veriyorum. Trabzon'dan verdik, Beşiktaş'tan verdik, Galatasaray'dan verdik. Ama konu Fenerbahçe oldu mu kardeşim? Herkes biraz yanlış bir tabir olacak belki ama şer ittifakı oluşuyor bir anda Fenerbahçe'nin karşısında.
Neye bağlıyorsun bunu?
Fenerbahçe'nin büyüklüğüne bağlıyorum. Yani şampiyon da olamasa, başarı da kazanamasa, kupa da kazanamasa ne korku salmış ki bir türlü geçemiyorlar. Yani utanmasalar Fenerbahçe'yi bu sene şampiyon yapacaklar, az kaldı. Yakında çıkar o da, yakında başlar. Yani neredeyse Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe transferini Sayın Cumhurbaşkanı'na bağladılar ya. Oraya kadar geldik. Bakalım daha nerelere gideceğiz çok merak ediyorum.
Oyuncu olarak az önce sen çok geniş aldık konuyu. Ben Fenerbahçe'nin son yıllardaki doğru hamlelerinden biri olarak değerlendiriyorum Kerem Aktürkoğlu'nu. Renk katacaktır, can verecektir, rekabeti de yukarı taşıyacaktır. Rating açısından da özellikle basın açısından söyleyeyim. Ben bunu net olarak bir eleştiri olarak söyleyeyim. Ya bu işler Bizim işimize yarar.
Yarar ama ben günün sonunda ben Fenerbahçe taraftarıyım. Ben sahadaki icraatına bakarım. Bak maliyet çok yüksek. Bir defa burada anlaşalım. Ben Kerem kötü oyuncu demiyorum. Kerem Fenerbahçe'de olmaz demiyorum ama 25 milyon euro bonservis dediğinde bugün Arsenal'in direkt 11 oyuncusu Trossard daha ucuz.
Tam Hakan Safi veriyor.
Bugün bir dakika ya, bugün Fener ya ona verseydi. Bugün Fenerbahçe'nin gidip ya 20 milyon çok pahalı diye teklif yapmadığı Bissouma 20 milyon daha ucuz. Büyük bir maliyet. Kerem Türk milli takım oyuncusudur. Daha gençtir yaşça, bunlara varım. Karşılığını verirse kimse Kerem'in bonservisini konuşmaz. Kerem gelir buraya yine çift tane yaparsa atıyorum. 12 gol 15 asist yaptı. Kimse Kerem'in maliyeti, bir de tabii bu sonuca ulaştı. Fenerbahçe şampiyon oldu. Kimse Kerem'in maliyetinin M'sini konuşmaz. Ama bu işin bir de tersi var. Burada Kerem'de iş onun için bitiyor diyorum. Kerem'in şimdi geçen gün Emre Belözoğlu bir takım ona akıllar veriyor. Abi Emre Belözoğlu'nun psikolojisi o kadar güçlüydü ki. Emre hazırdı buraya. Şimdi Kerem zaten daha Galatasaray'da oynarken psikolojisiyle ilgili çok eleştiriler alan bir oyuncuydu. Kaldıramıyor, baskıda sıkıntı yaşıyor. Takım arkadaşıyla kavga ediyor, soyunma odasında hırgür çıkartıyor falan. Kerem'in hatta bence buradan Kerem kardeşimizin tanıdıkları varsa Kerem'in muhakkak buraya gelecekse, Fenerbahçe imza atacaksa ciddi bir psikolog ve psikiyatr ekibi kurması lazım kendisine. Bu ayıp değil, günah değil. Dünyanın bütün yıldızları böyle yaşıyorlar çünkü hayatı. Yoksa abi herkes her yerden her yere gitti. Herkes her yerden her yere. Figo bugün Real Madrid efsanesi diye anılıyor. Belgeseli var. Belgeselini izlersen ne Real Madrid kardeşim, ben Barcelona efsanesiyim. Barcelona efsanesi olacağım. Sokaklarda benim adım yankılanacak diyen adam bugün Real Madrid efsanesi olmuş. Olur. Karar, hep söylüyorum. Parası da pulu da karar İş Kerem'de bitecek. Ve ben Kerem'in bugün duydum. Sayın Hakan Safi en yakın gazetecilerden bir tanesinin Sercan bizim Sercan Hamzaoğlu ne diyor? Kerem şunu diyormuş. Ben Fenerbahçe'de oynamak istiyorum. Fenerbahçeli Kerem olmak istiyorum ve buna hazırım. Hiçbir zaman olmadığım kadar hazırım. Tamam abi, kararı vermiş. Gelecek. Zaten sahada yeteneklerine bir şey demiyoruz Kerem'in. Kerem Fenerbahçe'de yıllardır olmayan çabuk oyuncu. İki tarafa da şimdi Fenerbahçe'den Tadiç gitti. İki tarafa da katkı yapan oraya bir etkisi olacak. Günün sonunda iş nerede bitecek? Galatasaray maçına çıkar Kadıköy'e bir tane sallar. İş bir konu kapanır.
Bekliyor musun?
Bekliyorum.
Diğer detaylara hızlıca girmek istiyorum. Skriniar'ı nasıl buldun?
Çok iyi. Takımın en iyisi. Düşün. En son gelen en iyisi takımın.
Peki. Duran.
Duran, geçen sene biz ne diyorduk santrforlarla ilgili? Dzeko, En-Nesyri, daha önce Valencia, Batshuayi. Sen santrfor topu verdiğin kadar başarılı. Topu veremezsen, Duran'a servis yapacak İrfan Can Kahveci'yi oyundan alırsan ve geri kalan oyuncuların içinde hiç servis yapacak oyuncu yoksa, sonra da gidip Fred'i de çıkartırsan Duran bir tane pozisyon yakaladı. Kendi aldı vurdu. Ya Duran agresifliği savunmaya.
Ama agresifliğini ben çok sevdim.
Ya Duran daha bunlar fragman. Duran çok iyi oyuncu. Benim onda hiç şüphem yok. Hiç bu maçtaki performans falan beni Aziz Yıldırım gibi yani hiç geç.
En-Nesyri. En-Nesyri.
Ona da topu veremedin. Topu veremedin. En-Nesyri şöyle bir oyuncu değil ki En-Nesyri gelsin kanattan topu alıp birebir yapıp orta yapsın. En-Nesyri'nin böyle bir özelliği yok ki. En-Nesyri'ye de topu ceza sahasının içinde yani kaleye yakın bir yerde En-Nesyri'yi buluşturacaksın topla. Buluşturamadığın sürece En-Nesyri bir yıldız.
Brown.
Ben iyi bulmadım. Özellikle savunma anlamında çok hata yapıyor.
Çok dağınık değil mi?
Dağınık ve savunma anlamında çok hata yapıyor. Yani hücumda orta yapıyor, bence şut atıyor orta yani. O kadar yani tabii bu biraz egzajere ediyorum. Yani o kadar sert yapıyor ki ortayı zaten yakalayamaz onu oyuncu. Şut atar gibi kesiyor içeriye. Onun biraz daha yolu var. Ya şimdi Skriniar'ın abi Skriniar bak getirdin. Bir hafta idman yaptı. Koydun hiç. Semedo. Abi daha Archie Brown ne zaman geldi? Semedo koydu. Semedo belli. Oyuncu baba. Kumaş. Semedo oynar Fenerbahçe'de. Direkt Fenerbahçe'nin sağ kanadını Semedo'ya teslim edersin. Kalite kokuyor orada zaten.
Bir isim var ve sır gibi saklanıyor.
Hangisi?
Bir futbolcu var.
Var.
Daha ama çok uzak şu anda. Yani daha...
Hani sen söyledin, ben başka bir yerden duydum falan. İlginç geldi bana.
Yani ismini söylemeyeceğim ama şöyle bizim geçmiş yayınlarımıza bakarlarsa o ismi daha Türkiye'de kimse söylemezken ben söyledim zaten. Kimse yoktu Türkiye'de söyleyen. Var diyen varsa bizim yayınları bulurum. Daha önce söyleyen yok. Çok büyük oyuncu. Türkiye'ye özellikle Avrupa'nın 5 büyük liginden yıldız getirmek çok kolay değil.
Osimhen'i de mi sağlayacak bir oyuncu?
Ya sallamasa bile böyle bir aa bunu nasıl aldı Fenerbahçe dedirtir.
Hangi aşamadaymış?
Aşamasına çok giremiyorum. Ama şunu söyleyelim. Fenerbahçeliler şöyle zannetmesin. Ya bu Ali Koç yönetiminde yıldız diye yıldız yıldız dediler, bize Kerem Aktürkoğlu'nu getiriyorlar. Kerem Aktürkoğlu da bir lokal yıldız. Türkiye için bir yıldız ama Fenerbahçe'nin bahsettiği yıldız o değil.
Yani Ali Koç gazı açtı mı?
Açtı. Abi ben hep söylüyorum, patron çıldırdı, şampiyonluk istiyor. Abi şampiyonluk neyle gelecek? İyi kadroyla. İyi kadro neyle kuruluyor? Parayla. Bu denklem böyle. Chobani anlaşması tamam. Adidas tamam. Buradan paralar geldi. Yakında Bankalar Birliği'nden çıkılıyor. Fenerbahçe ciddi sponsor geliri var. Fenerbahçe'nin kombineler satıldı tamamen. Şimdi sponsorlar geliyor. Paraları geliyor sponsorların.
Ya burada
Fenerbahçe'nin şu anda ihtiyacı olan bir iki tane satış yapması lazım. Kadrosu çok şişti.
evet.
Oradan da bir kaynak yaratılacak.
Peki.
Biraz da nasıl şimdi burada Hakan Safi üstlendi. Belki bir tanesine Sayın Başkan üstlenir.
Ama burada işte Fenerbahçe adına iyi haberler bunlar ama problem ve eleştiri de şu değil mi? Ya şimdi 3 gün sonra bir Feyenoord maçına çıkacaksın. İlk maçı kaybettin.
Aydın.
Yenilirsen Şampiyonlar Ligi'ne veda edeceksin.
UEFA Avrupa Ligi'ne gidersin.
Yani bu geç kalınmışlığı.
UEFA Avrupa Ligi'ne gidersin.
Ama Fenerbahçe'nin hedef.
Belki final oyna. Peki ben sana soru soracağım. Şampiyonlar Ligi'ne girdin.
Evet.
20. oldun. UEFA Avrupa Ligi'ne gittin. Final oynadın. Hangisini tercih edersin?
Abi finali tercih ederim de.
Benim sana söylediğim oyuncular gelirse Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde final adayı olur. Hatta şampiyonluk adayı olur. Bak o oyuncu geldiği gün gelirse olursa.
Oyuncular seni Şampiyonlar Ligi'nde de bir yere taşıyabilir demeye çalışıyorum.
Abi Şampiyonlar Ligi'nde zaten bak senin ilk 8 yapma şansın çok hayal. Kolay değil. Hele sen bu kadar eksiğin varken ve senin bir de lig şampiyonluğu. Ya ben biliyorum Sayın Başkan'ın da hocanın da bence önceliği Türkiye Ligi şampiyonu. Benim de Süper Lig şampiyonu. Çünkü bak benim Şampiyonlar Ligi hep aynı önemi. Benim Şampiyonlar Ligi hayallerim bir sene daha bekleyebilir. Ben ligi şampiyon bitiririm zaten direkt gidiyorum oraya. Kapı açık. Tabii ki bu sene girmek için her şeyi yapalım. Giremezsek üzüleceğiz. Çok üzüleceğiz. Ama öyle bir takım kurarsın ki tabii Şampiyonlar Ligi'ne girememiş olursun ama. Ya kardeşim Galatasaray yıllardır giremiyor. Girdiğinde de patlıyor. Kimse konuşuyor mu şampiyon olduğu zaman? Yok. Herkes şampiyonluk kutlamaları. Yok yeni kapıya git. Florya'dan bağır. Fenerbahçe'ye küfret. Hiç bir şey olmuyor yani. Onun için önce şampiyonluk ve benim söylediğim isim eğer o yani o ya da o seviye isim gelirse Fenerbahçe'ye inan taraftar hakikaten şunu der. Helal olsun der. Ben de derim.
Merakla bekliyorum ben de.
Bekle.
Ama oraya bir cümle ekleyeyim, öyle tamamlayalım. Geç kalındı mı kalınmadı mı?
Geç kalındı. Bak bunu koyduk. Geç kalındı. Bunu buraya koyduk. Ama sen bu söylediğin oyuncuları zaten şu anda getiremezsin. Şu an sana gelmez. Bekler. Çünkü sen artık Türkiye şöyle bir lig. Rekabet yok. İki takım yarışıyor. Zeminleri kötü. Taraftar maçlara gelmiyor artık. Reputasyonun yani Fenerbahçe'de Galatasaray'ın değil mi? UEFA'da reputasyonun kötü. Bu ülkeye gitmeyin diyor adamlar. Sıcak ülkelere çok yakınsın. Yok işte Rusya'sı, Ukrayna'sı, orası, burası, İran'ı. Zor bir coğrafyadasın. Kolay değil. Onun için çok uğraşılıyor. Geç kalınıyor mu? Evet. Eleştiriyor muyum? Evet. Ama eleştirirken de körü körüne bunları görmezden gelemem. Bu tarafı da var. Artı Türkiye ekonomisini de koy bunun içine. Euro'nun bugün geldiği yere bak. Vallahi kolay değil. Yani eleştiriyorum. Hakaret etmiyorum. Benim olduğum hiçbir yerde hakaret olmaz Fenerbahçe'de. Ne başkanına, ne yöneticisine, ne futbolcusuna ama eleştireceğiz abi.
Geç mi kalındı? Evet. Ama geç kalınan şeyi öyle isimler getirirsin ki telafi edersin. Ben bunu söylüyorum. Galatasaray Icardi'de geç kalmamış mıydı? Eylül'de geldi Icardi Türkiye'ye.
Evet.
Geçen sene Osimhen Eylül'ün ortasına geldi. Abi tamam, öyle bir adam gelir ki bazı oyuncu transferleri tarihsizdir. Onun geldiği tarihin önemi yoktur. Oyuncunun gelmesi önemlidir Türkiye'ye.
Ya ben Avrupa futboluna böyle hakim falan birisi değilimdir.
Sen Berbatov'da kaldın zaten, boş ver.
Sorsan 3-5 tane oyuncu bilirim. Onlar yani aklıma bir isim gelmiyor. Sen böyle diyorsun.
Gelmesin, boş ver.
Muhtemelen izleyenlerimiz yazacaktır.
İzleyenlerimiz yorumlara yazabilirler.
Allah Allah.
İstiyorlarsa yayından sonra sana söylerim ismini, ayıp ediyorsun.
Yayından sonra söylesene bana ya ismi. Çok merak ettim. Tamam. Peki haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşmek üzere.